Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Maturidi'nin Tevratül Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi 23. ayet okuyoruz. Eğer kulumuz Muhammed'e indirdiğimiz Kur'an'ın vahiy ürünü olduğundan şüphe ediyorsanız siz de ona benzer bir sure meydana getirin ve Allah'tan başka bütün yardımcılarınızı da çağırın. Şayet iddianızda samimiyseniz. Kulumuz Muhammed'e indirdiğimiz Kur'an'ın vahiy ürünü olduğundan şüphe ediyorsanız, yani Kur'an'ın Muhammed tarafından uydurulduğu ve Allah tarafından gelmediği konusunda şu ilahi beyanlarda nakledildiği gibi, bu sadece bir uydurmadan ibarettir. Bu Kur'an uydurularak Allah nispet edilmiş bir yalan ibarettir. Bu bir sihirdir. Siz de ona benzer bir sure meydana getirin. Yani Muhammed'in getirdiğinin benzerini getirin. Çünkü siz ve asli madde, yaratılış ve dil açısından eşit durumdasınız. Metin uydurma konumunda onun sizden üstün yönü bulunmamaktadır. Allah'tan başka bütün yardımcılarınızı çağırın. Şayet iddianızda samimi iseniz. Yani Allah'tan başka taptığınız tanrılarınızı yardıma çağırın da Kur'an'ın benzerini yapmada size destek verenler versinler. Şayet Kur'an'ın Muhammed tarafından uydurulup Allah'a nispet edildiğine ilişkin iddianızda samimiyseniz şöyle denilmiştir. Yardımcınızı çağırın, yani Kur'an'ın benzerini yapmakta size destek verecek şair ve hatiplerinizi. Bir de şu görüş ileri sürülmüştür. Yardımcınızı çağırın, ehli kitapta olan Tevrat, İncil, Zebur ve geçmiş peygamberlere indiren diğer kitaplardan Kur'an'ın uydurma ve iftira ürünü olduğuna şahitlik eden kanıtlar getirmeleri için uzmanlarınızı çağırın. Velhamdülillah.